Tabii ki biliyorsunuz Ramazan ayı bereket ayı deriz her zaman için. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi maalesef bazı kesimler, tabii ki bunu bütün esnafa, bütün tüccara yüklemek doğru değil. Biz tabii ki esnafımız duyarlıdır bu noktada, yani Ramazan geliyor diye fahiş fiyatlarla ürün satacağına zaten inanmıyoruz ama 100 kişi içerisinde bir kişi de bunu yaptığı zaman tamamen bütün teşkilata maalesef mal oluyor. Tabii ki bunların önlemek için bütün yetkili kurumlarımız var. Evet, denetim yetkisi her ne kadar birliklerimizde ve odalarımızda olmasa bile denetim yetkisi Ticaret İl Müdürlüğümüzde, belediyelerde ve Tarım İl Müdürlüğü'nde özellikle gıda denetimi ve fiyat tespiti, fiyatların denetlenmesi gibi. Bu noktada mutlaka üç kurumumuzun da hassasiyetle bu özellikle süreçte dikkat etmeleri gerekiyor. Denetimlerin sıkılaştırması gerekiyor. Dediğim gibi yani burada 100 kişiden bir kişi yaparsa da bu teşkilatın adını kirlettiği için biz de buna müsamaha etmek istemiyoruz ve biz de bunun karşısında olacağız ve olmaya da devam ediyoruz. Örneğin İstanbul Gıda Toptancılar Sitesi güzel bir açıklama yaptı geçen gün siz de takip etmiş olduğunuz gibi. Gıda, özellikle temel gıda fiyatlarında, bakliyat fiyatlarında artış yapılmayacağını Ramazan ayına kadar açıkladılar. Yani ben aynı duyarlılığı inşallah bizim toptancılarımızdan da istiyorum ve bakkallarımız, marketlerimiz, zincir, yerel marketlerimiz, gerçi ulusal marketler bu konuda gaddar davranıyor. Maalesef bir üründe eğer indirim yapıyorsa 10 üründe de fiyatlarını fahiş bir şekilde satmaya çalışıyor. Bunların denetimleri zaten tespit edilmiş durumda. Biz şu çağrıyı da yapmak istiyorum. Özellikle yerel esnaftan vatandaşımızın da alışveriş yapması demek en azından o esnafın ayakta kalması ve yüksek fiyatlarda ürün satmaması anlamına gelmektedir. Çünkü biz birbirimizi desteklemesek burada her gün sıcak parayı zincir marketler, ulusal marketler daha doğrusu alıp götürüyor. Bu noktada da bizim esnafımız hassastır. Hassasiyet içerisinde inanıyorum ki davranacaktır. Dediğim gibi Ramazan ayı bereket ayı, hiç kimse bu günaha girmeyecek diye düşünüyorum. Tabii ki ciddi anlamda etkiliyor. Bunlar uluslararası önce fabrikalarla anlaşıyorlar. Diyelim ki bir iki üründe vitrine indirim olarak çıkarıyor ön plana. Geri kalan siz markete girdikten sonra aklınıza başka bir şeyler alışveriş yapmaya gidiyorsunuz. İndirimli ürünü almaya çalışıyorsunuz. Ancak aklınıza başka bir şey geliyor. Öbür ürünlerde de fiyata bakmadan alışveriş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bunun için burada bir daha doğrusu tüketiciyi de aldatan bir anlayış içerisinde maalesef ulusal marketler davranıyor. Onun için yine ben konuyu açmışken Yerel perakende yasasının çıkması gerekiyor. Bu denetimlerin hızlanması için. Ulusal marketlerin bu fahiş fiyatlarla ürün satmaması için. Yerel marketlerin, yerel zincir marketlerin, küçük bakkallarımızın, marketlerimizin bunlarla yarışabilmesi için bu yasanın çıkması gerekiyor. Çünkü bir denge sağlanmasa tüketici burada aldatılmış olacaktır. Tüketici burada mağdur olacaktır. Yani bir an önce inşallah mecliste bu yasanın çıkması için biz TESK olarak da zaten mücadele içerisindeyiz. Burada da siyasetçilerimize ben bir kez daha sesleniyorum. Mutlaka perakende yasasının bir an önce çıkması gerekiyor. Perakende yasası demek, çıkması demek hakkın ve hakkaniyetin ortaya gelmesi. Çünkü büyük küçüğü yutuyor. Bizim bakkal sayımız 10 yıl önce 5700 iken bugün 2000 liraya inmişiz. Yani onun için burada hem istihdam konusunda darbe alıyoruz hem de günlük sıcak parayı bölgeden alıp götürüyorlar. Maalesef ilimizden götürüyorlar ve hiçbir yatırımları da yok. Yani bir istihdam katkısı da yok. Yani onun için bu noktada vatandaşlarımız da yerelden kendi esnafına sahip çıkması gerektiğine inanıyorum. Şimdi bildiğiniz gibi şu anda son bir yılda gerçekten Maliye Bakanlığı esnaf üzerinde ciddi anlamda yükler getirdi. Hala getirmeye de devam ediyor. Bizim amacımız, bizim talebimiz vergi dairelerinden, vergi dairesinin ve bütün çalışanlarından, denetim çalışanlarından kayıt dışını kayıt altına almaktır. Oysa şu anda kayıt altındaki eziliyor. Neden eziliyor? Örneğin bu sene çıkan yasayla 1 Ocak'tan itibaren 750 bine yakın basit usuldeki esnafımız maalesef deftere tabi tutuldu. Yani düşünün, bir ayakkabı boyacısı eğer bir ip satıyorsa ve ayakkabı bağcığı satıyorsa bu alışverişe girdiği için basit usulden gerçek usule, deftere tabi oldu. Küçük bir büfe ürün alıp sattığı için basit usulden deftere tabi oldu. Zaten bunlar ayakta kalabilmek için mücadele ediyor. İstihdam sağlayabilmek için ayakta duruyor. Yani bunların bir daha gözden geçirilmesi gerektiğini biz düşünüyoruz. Maliye Bakanlığı'na biz bu konuda TESK olarak zaten raporumuzu sunduk. Burada gerçekten hiçbir şekilde ciddi anlamda cirosu olmayan birçok meslek şu anda deftere tabi tutuldu. Bu sektörden, basit usulden vergi deftere tabi olan birçok esnaf şu anda kapatmaya başladı. Yani bunu biz uyarmıştık. Yani burada bir sosyal devletin anlayışı devreye girmesi lazım. Çünkü sosyal devletin tek en önemli sorumluluktan bir tanesi kendi vatandaşına aş iş üretmektir. Yani burada şu anda esnaf iş yerini kapatıp ve işsiz kalıyor. Yani yarın İşkur Müdürlüğü'ne müracaat edip iş arayacaktır bu insanlar. Yani bunların ayakta kalması için Maliye Bakanlığı'nın mutlaka bu son almış olduğu vergi kararını gözden geçirmesi gerekiyor. Yani aksi takdirde biz bu sene ciddi anlamda kapanışlarla karşı karşıya kalacağız. Seçilenler başkanları ve yönetim kurulu üyeleri şey seçiyor. Odalar Birliği başkanı ve yönetimini. Ya çıksa da şansı yok yani.
Çünkü 40 odanın 40'ını da aldığımıza göre
Yani vallahi.
bu büyük bir başarıdır yani hakikaten.
Eyvallah.
Yani böyle bir sorun karşılaştı.
Tabii tabii stand. Yani stand çok oldu. Yani ama dedim bir tane ceza kesilirse ben konuşmalarımda açık bir şekilde dile getiriyorum. Tehdite boyun eğmeyiz dedim. Asla.
Yani ama buna ilişkin bir tehdit vardı o zaman yapılmıştı.
Hangi? Tabii tehdit olduğu için ben dedim birinize ceza kesilirse mutlaka haberim olsun.
Soruları kabul edilemedi.